Şu diğer yönde böyle mi? Bak şu yön tamamen dolmuş. Şurası boş. Olan kısım ve şey dolu olan kısım. Öğrencilerimizin eğitim ve öğretimine katkısı olması amacıyla aslında o düşünceyle bu kovanlar buraya getirtilmiş. Biz de devamlılığında hocamızdan bu görevi devraldık. Arılarla ilgileniyoruz. Burada ilk hedefimiz aslında ilk amacımız gerçekten Ziraat Fakültesi'nde bu öğrencilerimize buradan mezun olmadan önce uygulamalı olarak teknik arıcılıkla ilgili de bilgilerin verilmesi. Derslikte evet konuları anlatıyoruz, bilgi veriyoruz ama arazide de uygulamalı bir şekilde görmelerini istiyoruz. Bugün o yüzden özellikle öğrencilerimiz de yanımızdaydı. Bal hasadında da ilk işte biz şu an fakültede ikinci hasadı yapıyoruz. İlk hasadımızı Haziran ayında yapmıştık. Şimdi hasatta da ilk etapta işte öğrencilerimizle beraber, sizlerle beraber arıların olduğu alana gittik. Orada körükle arıları sakinleştirerek önce bal dolu olan çıtaları seçip onları muhafaza ettik. Ardından da burada bal sağımı yaptığımız, bal hasadı yaptığımız ayrı bir ünitemiz, bölümümüz var. Çıtaları oraya getirdikten sonra da önce üzerindeki sırlı kısımları sır tarayla temizliyoruz. Zaten her aşamayı mümkün mertebe hani biz yapıyoruz, öğrencimize gösterip öğrencilerin de yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ardından da bal sağım kazanımızda dönme hareketiyle, merkez kaç kuvvetiyle dönerek balın süzülmesini sağlıyoruz. Ardından o kazan dolduktan sonra, bal sağımı tamamlandıktan sonra ballar ayrı bir bekleme kazanına alınıyorlar. Bu süreçte de tabii süzülüyor. Balın içerisindeki ölü arı kalıntıları ya da fazla petek parçaları alınıyor. Arı tamamen şu an üniversitenin içerisinde bulunan, belki hatta Sazova'daki florada bulunan çiçeklerle bal yaptı. Bu üniversitede ilk özellikle söylemiştim, hani ticari amaç güden bir kurum değil, tamamen hani aslında eğitim ve öğretim öğrenci odaklı. Dolayısıyla da biz hani herhangi bir şekilde şeker şurubu ya da takviyelerle arıları desteklemeye kalkışmadık. Öyle olunca belki diğer arıcılara göre, diğer hasatlara göre elde ettiğimiz bal az olabilir.
Ama kesinlikle ilaç kalıntısı ya da şurup bulunmuyor. Dediğim gibi geçen sene 3 sağım yapılmış, daha fazla bal elde edilmiş. Bu sene biz ikinci sağımı yapıyoruz. İlk sağımda 130 kilo civarında bal elde ettik. Bu sağımda da tahminen 200 kilo civarında bal elde edeceğimizi düşünüyoruz. Bundan bir ticari amaç gütmüyoruz ama elbette elde edilen bal mail atılarak fakülte çalışanlarına, talep edenlere de satışı gerçekleştiriliyor. Tabii ki fakültenin arısı, dolayısıyla döner sermaye yine geliri de fakülteye dönüyor. Dönen polen tuzaklarını açıp
Tamam, ağzı doldu mu hemen teneke boşalt.
Ama biz burada polen satışı ya da her bir bölmeye bir tane çıta koyuyoruz. Ardından da zaten şu an dönüyor biliyorsunuz. Şuradaki kolu çevirerek süzme işlemini yapıyoruz.
Bölüm artık.